Herkese merhabalar. İstanbul Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ile alakalı bir video çekmiştim. Bunun Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği ile alakalı olanı da çekiyorum. Arkadaşım oradan mezun, yüksek lisansı da orada. Biz kimiz ondan bahsettiğimiz bir elektrik mühendisliği ile bilgisayar mühendisliği karşılaştığımız videoyu yine sağ üstteki kartlara koyacağım. İstanbul Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ile alakalı videoyu da yine sağ üstteki kartlara koyayım. O videodaki başlıklardan yola çıkarak aslında o başlıkları kendisine sorarak birazcık Kocaeli Üniversitesi'ni, kampüsünü ve elektrik mühendisliğini asıl tanıtmaya çalışacağız. Elektrik mühendisliği ve elektrik elektronik mühendisliği arasındaki farkları da yine bir video daha hazırladık. Onu da yine sağ üstteki kartlarda bulabilirsiniz. İki mikrofon vardı ama bu böyle durumların azizliği, tek mikrofonu paylaşımlı kullanacağız. Diğeri çalışmadı.
Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği'nde kadro olarak bölümdeki işlenen derslerde işte otomasyon, makine ve tesis alanında en azından birer ikişer tane nitelikli hocalarımız mevcuttur. Profesör olarak, doçent olarak. Eğitim olarak sadece Türkiye'de elektrik mühendisi olarak 3 üniversitede mevcut olduğu için Yıldız ve İTÜ'ye yakın bir eğitimimiz olduğunu, kaliteli bir eğitimimiz olduğunu söyleyebilirim. Bunu nasıl söyleyebilirim? Arkadaşlarımın vasıtasıyla İstanbul Teknik Üniversitesi'nde de, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde de derslere girerek aradaki farkı anlamaya çalıştım. Ne kadar gerideyiz, ne kadar ilerideyiz. Böyle bir deneyimim oldu. Kadro olarak o yüzden yeterli seviyede olduğumuzu düşünüyorum. Üniversiteyle alakalı, bölümle alakalı detaylı bilgileri bölümün ve üniversitenin elektrik mühendisi olarak sitesine girip haberler, duyurular inceleyerek detaylı bilgilere, istediğiniz bilgilere ulaşabilirsiniz. Verdikleri kaynaklar, müfredat bilgileri, etkinlikler vesaire tüm hepsi orada paylaşılıyor. Daha geçmiş verilere de ulaşabiliyorsunuz. Hocaların aktivitelerine ulaşabiliyorsunuz. Diyelim kazandığınız Kocaeli Üniversitesi'nin elektrik mühendisliğini. Şimdi İstanbul'dan gelen için ulaşım biraz sıkıntılı bir konumda. Kocaeli Üniversitesi merkez kampüsü, elektrik mühendisliğinin olduğu kampüs Umuttepe'de, tepede bir yerde. Kışları soğuk, yazları da gerçekten sıcak geçiyor. Ulaşım konusunda eğer İstanbul'dan gelecekseniz biraz sıkıntı çekebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü hani ben İstanbul'da yaşıyordum, İstanbul'da okudum liseyi. Üniversiteye, Kocaeli Üniversitesi'ne geçince her hafta bir garipseme yaşadım. Ulaşım beklediğimden kötüydü. Ama diğer şehirlerden gelince o kadar da garipseyeceğinizi düşünmüyorum. Ulaşım konusunda üniversiteye ulaşım kötü değil, sık ama şehir içerisinde istediğiniz yere ulaşım tek vasıtayla fazla mümkün olmuyor. Kampüs içerisinde ulaşım biraz daha zorlu, adından da belli olduğu için, Umuttepe'de olduğu için kampüsümüz düz bir kampüs değil. Bir yerden bir yere giderken çoğu zaman yorulacaksınız. Ama eğlenceli bir kampüsümüz var diyebilirim birkaç üniversiteye nazaran ama hani çok da coşabileceğinizi düşünmüyorum. Kalacak yer olarak da ben 4 sene boyunca üniversitede KYK yurdunda kaldım. Okula yakın değildi. Benimkisi ayrı merkez KYK yurduydu. Arızlı yurdunda kaldım ben. Fiyat olarak diğer KYK yurtlarından daha uygundu. Okuldan uzak olduğu için. Ulaşım biraz daha sıkıntı olduğu için. Tek bir araç vardı. İlk durağı ve son durağı vardı. Okulun içerisinde kızlar için KYK yurdu var ama erkekler için yok. Okulun hemen dışında var. Onda da yürüme mesafesi 5 dakika bir mesafeyle, 5 veya 10 dakika mesafeyle ulaşabiliyorsunuz. Bir tane daha kız yurdu ve erkek yurdu var. O da çarşıda sayılabilecek şekilde Kocaeli Üniversitesi'nin diğer kampüsü, Mimarlık Fakültesi'nin olduğu kampüsü dolayı orada konumlandırılmış. Evler Bayındırlık bölgesi, yani Kocaeli Üniversitesi'ni bilen, Kocaeli'yi bilen kişiler daha bilir. Öğrenci için evler makul yerlerde, okula uzaklık olarak, fiyat olarak, şehre yakınlık ve okula uzaklık olarak o güzel konumlarda evler var. Ben yani açıkçası 4 sene yurtta kaldığım için fiyat konusunda pek yardımcı olamayacağım.
Ev kiraları
Nasıl buraya göre nasıl ve kaç liraydı? 4 sene yurtta kaldı.
<laughs> son dakika gelen bilgilere göre.
Dur onu <laughs> herkes koyalım. Ev olarak da İstanbul'a göre fiyatlar çok makul. 650 liradan 1000 liraya tabii ki evin güzelliğine, konumuna göre değişebilecek fiyatlar var. Fazla zorlamayacak seviyede öğrenci için güzel evler var. Yani kendim evde kalmadım ama tabii ki arkadaşlarımın evlerini çok gezdim. Evleri ben o kadar da kötü bulmadım. Bir öğrenci için yeterli. Ben 4 sene boyunca üniversitede çok zaman geçiren, vakit geçiren biriydim. Eğlencesinden ötürü değil, en azından okul ortamını sevdiğim içindi. Ama eğer okula bir bölüme girdiysem başka bir yere gitmek istemiyordum. Çünkü bölüm içerisinde, hatta bina içerisinde bile bir yerden bir yere gitmek çok zorlayıcıydı. Yani eğer kazanır da gelirseniz siz de göreceksiniz ve kaybolacaksınız. Bölüm içerisinde, bina içerisinde bile bir yerden bir yere gitmek mimarı ve inşası yüzünden gayet zor. Ama çözdükten sonra zevkli bir hal alıyor. Kampüs içerisinde bir yerden bir yere gitmek mesafe olarak, kuş bakışı olarak kısa ama çok engebeli, merdivenli ve merdivenleri çok cins. Merdiven aralıkları ve yükseklikleri dengesiz. Sosyal tesisler, yemekhanenin olduğu bölge nispeten mühendislik fakültesine daha yakın, girişe uzak. Benim girdiğim zaman da yemek fiyatları mesela sosyal tesislerde çok uygundu. 2 liraydı. Sonra 1,5 liraya düşürdüler. 1-2 sene boyunca 1,5 liradan yemek yedik ve hani yemekler ortalama üniversite seviyesinden gayet iyi. Açık büfe salatası ve yoğurdu gibi, yani salata büfesi de geniş bir büfeydi. Yemekleri gayet doyurucu ve yeterliydi. Ama şimdi bu koronadan sonra artık yemekler, açık büfeler nasıl olur, işleyiş nasıl olur bilmiyorum. O yüzden hani bir şey diyemeyeceğim. Son senede yemek fiyatları 3 veya 3,5 gibi bir fiyat oldu. Eskiden daha iyiydi fiyatlandırım ama performans olarak aşağı yukarı yine aynı olduğunu söyleyebilirim. Bölüm içerisinde çok vakit geçirdiğimi söyledim. Sınıflarımız yeterli adedi var mıydı? Evet vardı mevcuda göre belki ama o üniversiteye geldiğinizde dizilerden, filmlerden izlediğiniz o müthiş amfiler olmayacak. O hukuk fakültesi, tıp fakültesindeki beklediğiniz amfiler olmayacak. Amfi gibi değil, biraz daha eğimlendirilmiş büyük bir sınıf gibi. O konuda hani biraz eksikliğimiz vardı sınıflar açısından. Daha iyi olabilirdi. Ama yani mühendislik için yeterli seviyede denilebilir. Laboratuvarlarımız elektrik mühendisliği açısından güzel laboratuvarlarımız var. İçerik olarak bazılarının içeriği ilk oluşturulduğu belgeleri, kaynakları kullandığı için ben kendim olarak da bölüm içerisinde eleştiride bulundum. 2000 yılından kalma föylerle, laboratuvar föyleriyle çalışıyoruz.
bazı laboratuvarlara. Evet, belki malzemeler değişmediği için makul ama insanda en azından hazırlanılmamış bir görüntüsü oluşuyor. O yüzden bir ön yargım oluyordu ama laboratuvarlar her ders için, her alan için yeterli sayıda var. Otomasyon için mesela yani girince göreceksiniz. PLC laboratuvarımız var. Çoğu üniversiteden, belki çoğu otomasyon bölümünden bile daha iyi, daha donanımlı şekilde PLC öğrenebileceğiniz, PLC kullanabileceğiniz laboratuvar var. Yüksek gerilim laboratuvarında çoğu deney yapabileceğiniz, atlama deneylerini, tabii şu an size bunlar yabancı gelecek ama gözlemleyebileceğiniz, Faraday kafesini gözlemleyebileceğiniz deneylerimiz yapabileceğimiz laboratuvarımız mevcut. Güç elektronik laboratuvarı Türkiye'deki çoğu üniversiteden, laboratuvarımız belki iyi değil ama laboratuvardaki işlevimiz, laboratuvarı sürekli kullanmamız gerçekten iyi. Yani sürekli bir dönem boyunca o laboratuvarda işlevsel olarak kullanıyoruz. Laboratuvarlar 7/24 açık mı? İşte öyle bir eksiğimiz var. 7/24 açık değil. Her zaman istediğimiz gibi kullanamıyoruz. Dönemde eğer o ders, o laboratuvar varsa o kez alabiliyoruz ama ikinci kez o laboratuvara girip oradaki ürünü deneme gibi bir fırsatımız olmuyor. Çünkü mevcut biraz fazla olduğu için, tercih edilen sayısı, kontenjan biraz fazla olduğu için maalesef bu mümkün olmuyor kontrol açısından. Yoklama konusuna gelirsek, ders takip konusuna gelirsek hocadan hocaya değişiyor. Hocaların dönemden döneme değişiyor. Kimisi bir dönem yoklama almayıp verimi yüksek buluyor. Kimisi verimi yüksek bulmayıp tekrardan yoklama almaya başlıyor. Kimisi yoklama almayı bırakıyor. Üniversitenin aldığı kararlar dolayısıyla değişebiliyor. Bazı hocalarımız gelince isimlerine hakim olacaksınız. Belki de biliyor olacaksınız. Başka bölümü kazansanız bile eğer Kocaeli Üniversitesi'ne gelseniz isimlerini duyacağınız hocalar olacak. Onlar mesela çok katı kurallı olanlar var yoklama konusunda. Elektrik mühendisliği 4 sene boyunca rahat bitirilebilecek bir bölüm mü? Evet, rahat bitirilebilecek bölüm. Ama sadece ben derslere gideyim, dersleri dinleyeyim şekilde olmayacak. Ben derslere gitmeyeyim, evden çalışayım, yurttan çalışayım şeklinde de geçilebilecek bir bölüm değil. Yani benim zamanımda değildi. Benim zamanımda çan yoktu. Çan sistemi yoktu. Geçme notu 65'ti. Devamsızlık konusunda ise, gelmeme konusunda ise ayarlayamayacaksınız. Bazı hocalar az önce bahsettiğim gibi devam konusunda katı kurallı, gelmenizi isteyecek. Gelmezseniz o dersi geçemeyeceksiniz. Gelseniz de belki geçemeyeceksiniz. Bir emek sarf etmeniz gerekiyor. Geçmesi kolay bir bölüm değil ama oturup çalışınca, derslere bence gidince, yani bir bilgisayar mühendisliği gibi başka bir soyutsal bir çalışım metodumuz yok. Biz malzemeyi görmek zorundayız. Malzemeyi tanımak için hesap yapmak zorundayız. Hesap önemli değil. Burada biraz mühendislik normu katabilirler. Yani bazı hocalarımız gerçekten gidip dinlenilmesi gereken hocalar. Bunları kazanıp gelirseniz siz de kendiniz göreceksiniz. Bazıları belki zorlayıcı gelecek ama devamsızlık konusunda yani hocadan hoca değişebilir ama elbet birkaç günde olsa okula gelmeniz gerekecek. Okulumuz Erasmus'a gönderiyor. Erasmus konusunda anlaşmalarımız Bulgaristan ve Polonya ile. Dönemsel olarak derslerin çakışmaması, denk gelmemesi gibi ihtimaller oluyor Erasmus'ta. Bundan dolayı Erasmus'a gittiğinizde, geri geldiğinizde çoğu dersleri vermeyip tüm dersleri verseniz bile bizim üniversitedeki ön koşul derslerini eğer almadıysanız orada, bazı dersler ön koşullu, bazı dersleri almayınca diğer Üst dönemden dersleri alamıyorsunuz. Erasmus'a gidince alt dönemdeki dersi alamayınca haliyle üst dönemdeki, yani kendi dönemdeki dersi alamamış ve dolayısıyla yarım dönem, belki bir sene uzatmak zorunda kalan arkadaşlarım oldu. Derslerin denkliği konusunda Erasmus'ta bir sıkıntı yok. O yüzden hani Erasmus'a gidince derslerin sayılmaması gibi bir sıkıntı olmuyor. Erasmus yapın der miyim size? Yapın ama birinci sınıfta, maksimum ikinci sınıfta yapın. Çünkü ilerleyen sınıflarda alan dersleri artacak, ön koşullu dersleriniz artacak. O yüzden erken şekilde yapıp rahat şekilde yurt dışını görmek için kesinlikle yapın derim. Hani evet, iyi ülkeler göz olmayabilir, gözüyle bakabilirsiniz ama her türlü yurt dışı deneyimi yaşamanızı isterim. Ben 4 seneyi çok temiz bitirdim. Ne çift anadal yaptım, ne yan dal yaptım. Yapabilir miydim? Evet, yapabilirdim. Fırsatım vardı. Okul buna imkan veriyor, yan dal ve çift anadal konusunda. Ama dediğim gibi bölümümüz öyle kolay bir bölüm değil. Keza aynı şekilde diğer bölümlerde mühendislik olduğu için kolay bölümler değil. Yani geçme notu diğerlerinde de 65. Üniversite içerisinde 65. Bundan dolayı çift anadalı beraber götürmek biraz zorlayabiliyor. Yani laboratuvarlara, yani az önce bahsettiğim gibi birkaç gün okula gitmeniz gerekebiliyor. Hatta 5 gün, hatta belki 6. güne taşabiliyorsunuz çalışmak için sürekli. Okulda bulunmanız gerekiyor. Ama imkansız değil, yapabilirsiniz. Yapan arkadaşlarım var mıydı? Vardı. Bizim bölümden okuyup başka bölüme çift anadal yapıp mezun olan da var. Dayanamayıp bırakan da var. Başka bölümden gelip bizim bölümde çift anadal yapan da var. Mezun olan da var. Yapılabiliyor. Çift anadal yapıp 4 senede bitirdiler mi? Bitiren arkadaşım var ama hayatı yaşayamadı gibi bir şey oldu yani. 4 sene boyunca sadece ders çalıştı, sadece okula gitti geldi. Üstten ders alma ve erken bitirme mevzusuna gelirsek, üstten ders alabiliyor muyuz? Ortalamanız yeterliyse okul buna izin veriyor. Ama ders programı zar zor sığıyor diyebilirim. Çünkü dolu bir ders programımız var. Bu yüzden derslerin çakışma ihtimali oluyor. İstediğiniz dersi üstten alamıyorsunuz. Çünkü ana dersinizde çakışıyor. Seçmeli olarak alacağınız dersler istediğiniz olmayabiliyor bazen. Bu yüzden almak istemeyebiliyorsunuz. Erken bitirme imkanı bir şekilde size sağlıyor. Ama o kadar kolay değil yani. İstediğiniz saatte istediğiniz ders gibi esneklik bir saatimiz yok maalesef. Çakıştırma alamıyorsunuz. Daha çok 4 senede bitirmeye yönelik bir ders programı uygulanıyor açıkçası. Kocaeli Üniversitesi'nde elektrik mühendisi seçilir mi, tercih edilir mi, okunur mu? Ben bilmeyerek, elektrik mühendisliğini düşünmeyerek geldim. Yani kafamda hiç elektrik yoktu. Hatta üniversite sınavında çıkan elektrik sorusunu bile yanlış yaparak geldim. Okudukça, dönem içerisindeki derslere girdikçe, bölümün genişliğini, uzanabileceği, gidebileceği yerleri gördükçe ısındım. 4 senede kendinizi geliştirebilir misiniz okulda? Sadece okulda geliştiremezsiniz. Çünkü şöyle bir şey, dil konusunda bizim okulumuz eksik. Dilinizi kendiniz dışarıdan tamamlamak zorundasınız. Tamamlayamazsanız 4 sene sonra mezun olduktan sonra ciddi eksiklik göreceksiniz. Sektörde Kocaeli Üniversitesi'ne nasıl bakıyorlar? Türkiye'de 3 üniversitede elektrik mühendisliği olduğu için ve bu diğer iki üniversite Türkiye'nin iyi teknik üniversiteleri İstanbul Teknik ve Yıldız Teknik olduğu için, 3. üniversite bunların yanında Kocaeli Üniversitesi olduğu için prestij olarak Güzel bakıyorlar, iyi bakıyorlar sektörde. Endüstri ve okul işbirliği adı altında çalışmalar yeni yeni başladı. Hocalarımızın işbirliği ve çalışmalarıyla. 4 sene içerisinde staj olanağı olarak hocalarımızın yardımları mevcut. Özellikle bir hocamız her sene belli bir dönemde staj için öğrencilerine, eski öğrencilerine, bizlere danışarak siz okuyan yeni öğrencilere staj imkanı sağlıyor, sağlamak istiyor. Keza sadece bir hoca değil, diğer hocalar da yardım etmek istiyor. Çünkü mühendislik sadece derse gidip yüksek puan alıp yapılabilecek bir meslek değil. Öğrenilmesi, sahada öğrenilmesi gereken bir meslek. Malzemeyi tanımamız gereken bir meslek. 4 sene sonra mezun olduktan sonra iş imkanı olarak şu anki piyasada mezun sayısı çok fazla, iş imkanı mezun sayısına göre az olduğu için eğer Kocaeli Üniversitesi'nden mezunsanız İstanbul'da işe girmek şöyle zorlaşıyor. Çünkü işe alımlarda bitirdiğin üniversitenin konumuna bakıyor. Çünkü işe alımda puan anlamında belki fark yapmıyor ama en azından bu çocuk burada okurken Kocaeli Üniversitesi'ne alışmış. Kocaeli Üniversitesi'nde ikamet ediyor bakış açısıyla. Kocaeli Üniversitesi'ndekini Kocaeli Üniversitesi'nde çalışmak için İstanbul'da okuyanları İstanbul'da ikamet edebilir bakış açısıyla hızlı bir şekilde eleme yaparak az sayıya indirmeye çalışıyor. Bu konuda Kocaeli bölgesinde çalışma imkanımız daha fazla. İstanbul'un sanayisi de yavaş yavaş Kocaeli'ye, Dilovası bölgesine kaydığı için çalışma imkanımız fazla ve bu bölgelerde gerçekten Kocaeli Üniversitesi mezununun sayısının fazla olduğunu söyleyebilirim. Kocaeli Üniversitesi'nde mühendislik olarak yapabileceğimiz işler gerçekten zevk alarak kendinizi geliştirebileceğiniz işler bulabileceksiniz, bulacaksınız. Belki de Türkiye'nin en bol ve iş imkanı olabilecek yeri Kocaeli bölgesi. Gebze, İzmit'te belki Kocaeli Üniversitesi'nin olduğu bölgede pek değil ama Gebze'de ve Dilovası'nda elektrik mühendisliği açısından ciddi firmalar bulunmakta. Üniversiteyi bitirdikten sonra illa İstanbul'da iş bulma gibi bir zorlamaya girmenize gerek yok. Orada da iş bulabilir, değerlendirebilirsiniz. Eğer geldiniz, kazandığınız Kocaeli Üniversitesi'ne rahat bitirmek istiyorsunuz. Ne yapmalıyım? Bitirince nasıl daha rahat iş bulabilirim? Bizim hocalarımızın hepsi ilk girdiğinizde zaten size de söyleyecektir. Dil öğreneceksiniz, başka çaresi yok. Ehliyeti alacaksınız mezun olduğunuzda, ehliyetiniz elinizde olsun ve diplomanız olacak. Bu üçü işe girmek için yeterli mi bir işe girmek için? Teorik olarak yeterli ama çok fazla rakibiniz olacak. Ben girdiğimde sıralama olarak daha öndeydi. Şu an sıralama olarak biraz daha geride. Benim girdiğim dönem sıralama olarak en yüksek seviyeye yaptı. Kendimi övmek için belki söylemiyorum ama ondan sonra biraz geriledi. Siz kötü olacaksınız değil ama ortalama ne kadar kötü olursa hocaların disiplini de belli bir ölçüde kayabiliyor. Ama kendinizi geliştirirseniz, ilk senelerden sektöre girmeye çalışıp part-time stajlar kovalarsanız, dilinizi geliştirirseniz siz 4 sene sonunda nitelikli bir mühendis adayı olursunuz. Ama yok İzmit'e alışır gezeyim derseniz çok fazla çevre yaparsınız. Kulüp konusunda çoğu arkadaşım da kulüplere tercih etti. Bölüm biraz arka planda bıraktı. Eğitim biraz arka planda bıraktı ilk aşamada. Kulüp konusunda dolgun. Gerçekten hani kulüp sayılarımız IEEE olarak mesela hani elektrik mühendisliği içeren, mühendislik içeren bir kulüp olarak gerçekten güzel etkinlikler düzenlediler. Ben pek bulunmadım. Ben hani biraz daha derse gideyim geleyim havasındaydım. Memnun muyum? Ben halimden memnunum. 4 senede boyunca Hayatımın çoğu okulda geçti. Size tavsiye eder miyim? Evet, güzeldi ama herkes bunu yapamaz. Okul herkes için o kadar da güzel bir yer değil. Ama size tavsiyem 4 sene içerisinde kesinlikle stajlarınızı çok erken yapmayın. Ama staj yapmadan önce de bazı yerlere gidip deneyim kazanın. Stajlarınızı hocalarınıza, sektörden kişilere sorarak ne zaman, hangi stajı ne zaman yapmalıyım öğrenin. Çünkü bazı yaptığınız stajları erken yaparsanız bir şeyler göreceksiniz ama ne olduğunu anlamayacaksınız. Çünkü daha o dersi görmeden gerçekten çok uzak gelecek. Bana öyle geldi. O yüzden etrafınızdakilere sorarak stajlarınızı seçin. Bilinçli staj yapın, dil öğrenin ve dersleri zamanında takip ederek ciddi ortalamayla mezun olabileceğinizi söyleyebilirim. Ama asla kolay mezun olamazsınız.
Kocaeli Üniversitesi özet olarak veyahut anlatmak istediğimiz şeyler çerçevesinde en az, en özet olarak bu şekilde anlatabildik. Ben İstanbul Üniversitesi'nden bahsetmiştim. Oradaki başlıklar üzerinden birazcık gitmeye çalıştık. Karşılaştırma yapmaya çalışacaktık ama dediğim gibi mikrofon niyeyse çalışmadı. Her zaman böyle durumlarda gerekir ve böyle durumlarda çalışmaz zaten. O yüzden karşılıklı pek paslaşamadık. Onun yerine direkt maddeler üzerinden tek taraflı bir anlatım oldu. Umarım işinize yaramıştır. İşinize yaradıysa bir beğen butonuna basın ki bana destek olsun, kanala bir destek olsun. Teknoloji içeriklerinden haberdar olmak için tam şurada bir abone ol butonu çıkıyor. Ona basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.